Evet, hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Evet Dilan, sen de hoş geldin bu arada.
Hoş bulduk.
Evet Dilan, en son seninle neyi öğrenmiştik?
EBOB EKOK.
EBOB EKOK. Bugün seninle üslü sayıları öğreneceğiz. Üslü sayılar sınavlarda çok karşımıza geliyor. Bu yüzden bu konuyu çok iyi şekilde dinlemelisin. Anlaştık mı seninle Dilan?
Anlaştık.
Evet. Peki burada ne diyor Dilan? Tam sayı kuvvetleri. Tam sayı kuvvetleri neymiş Dilan? Bir bakalım. Evet, 5 üzeri 4. Evet, 5'in üzerinde sola 4 var. Bunu ne yapıyoruz Dilan? Bu şu anlama geliyor. Yani 4 tane 5'i yan yana çarpacaksın. 5 çarpı 5 çarpı 5 çarpı 5. Evet, çarpalım Dilan. 5 kere 5.
25.
5 kere 25.
125.
5 kere 125.
625.
625. Evet, aferin Dilan. Bugün iyisin. Evet. İkincisine bakalım. Dilan, bu ne demek? 2 ile 5'i mi çarpacağız?
Hayır.
Hayır. Öğrenciler bunu çok karıştırıyor. Bazı öğrenciler 2 ile 5'i çarpıyor. Hayır, bu 5 tane 2'nin yan yanda çarpımı demek. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. Kaç tane 2 oldu? 5 tane. Çarpalım Dilan. 2 kere 2.
4.
2 kere 4.
8.
2 kere 8.
16.
2 kere 16.
32.
32. Harikasın. Evet Dilan, bu ne demek oluyor? 3 tane 4'ün yan yana çarpımı oluyor. 4 çarpı 4 çarpı 4. Evet Dilan, 4 kere 4.
16.
4 kere 16.
64.
Evet, 64. Harikasın Dilan bugün. Bu ne demek oluyor? 4 üzeri 2. Yani 2 tane 4'ün yan yana çarpımı. Peki 4 kere 4?
16.
Harikasın. Harikasın. Evet, bunun üzerinde 1 var. Peki 1 olunca ne yapıyorduk Dilan? Evet. 1 olunca sayının kendisi oluyor. Yani sayımız kaç? 97. Bunu unutmuyorsunuz. Bu önemli bir not. Dilan, sen de aklında tutuyorsun. Buna bakıyoruz. Üstü 1. O zaman ne yapıyorduk? Evet.
Kendisi.
Evet, sayının kendisini yazıyorduk. 869. Evet, şimdi buraya geçiyoruz. Evet, burada ne görüyoruz Dilan? 8 üzeri 0. Evet, üzeri 0 olunca ne yapıyoruz Dilan? Evet, burada notumuza geliyoruz. Tüm sayıların sıfırıncı kuvveti her zaman ne oluyor? 1 oluyor Dilan.
1.
Bunu bir köşeye yaz. Notunu unutma. Evet, bütün sayıların sıfırıncı kuvveti her zaman 1 oluyor. Sayı pozitif olsun, negatif olsun fark etmez. Sıfırıncı kuvveti her zaman neymiş Dilan?
1.
1'dir. Peki 567 üzeri 0 kaç oluyor Dilan?
1.
Evet, o da 1 oluyor. Peki Dilan, eksi 2 üzeri 0 kaç oluyor Dilan?
Yine 1.
Yine 1 oluyor. Evet, negatif sayıların üstü de her zaman 0 olunca 1 oluyor. Burada tek ve çift sayılar var. Evet, tek ve çift kuvvetleri. Dilan, bunları nasıl yapacağız bakalım. Evet, negatif bir sayımız var. Üstü çift olduğu zaman ne oluyor sonuç? Pozitif oluyor. Peki birlikte bakalım. Bu ne demek Dilan? 2 tane eksi 5'i yan yana çarp demek. Evet. 2 tane eksi 5'i yapıyorum.
Ve bunları yan yana çarpıyorum. Evet Dilan, daha önce ne öğrenmiştik? Eksi ile eksinin çarpımı neydi?
Artı.
Evet, eksi ile eksinin çarpımı artıydı. Öyleyse ne yapıyoruz? Artımı koyuyorum. 5 kere 5.
25.
25. Evet Dilan, buraya bakıyoruz. Burada ne var Dilan? Eksi 3 üzeri 4. Evet. Bu ne demek? Eksi 3 çarpı eksi 3 çarpı eksi 3. Evet. Sonra bir eksi 3 daha çarpıyoruz. Bakalım sonuç ne çıkacak? Dilan, bu ikisini çarpınca ne oluyordu? Eksi ile eksi artı oluyor.
Pozitif.
Peki bu ikisini çarpınca ne oluyor Dilan?
Yine pozitif.
Yine pozitif. Peki bu ikisini çarpınca ne oluyor Dilan?
Yine pozitif.
Yani işlemimizin sonucu ne oluyor? Pozitif. Evet. Üstü çift olunca sonuç her zaman ne çıkar?
Pozitif.
Pozitif çıkar. Tamam, çarpalım. 3 kere 3.
9.
3 kere 9.
27.
3 kere 27.
81.
Aferin Dilan. Bugün iyisin. Evet. Şimdi buraya bakıyoruz Dilan. Evet. Eksi 4 üzeri 2. Eksi 4 üzeri 2 ne demek? 2 tane eksi 4'ü yan yana çarp demek. Eksi 4 eksi 4'ü çarparsa sonuç ne olur? Eksi ile eksi?
Pozitif.
Pozitif. Evet. 4 kere 4.
16.
16. Üstü çift olduysa her zaman pozitif oluyor. Peki Dilan, buraya bakıyoruz. Dikkat diyorum. Dikkat. Buraya çok dikkat edeceksin Dilan. Öğrencilerin çok karıştırdığı bir konu var. Evet. Şimdi bu üç soru birbirinden çok farklı Dilan. Evet. Bu üstteki 2, evet üst olan 2 aynı zamanda eksiye aynı zamanda 4'e aittir. Tamam mı Dilan? Burayı unutmuyorsun.
Evet.
Peki ya bu? Bu sadece 4'e ait. Yani bu eksiye ait değil. O yüzden bu işlemin sonucu ne oluyor? Eksi oluyor Dilan. Karıştırmıyoruz. Üstü evet çift fakat eksiği kapsamıyor. Yani bu negatif işareti kapsamıyor Dilan. Bu işlemin sonucu ne çıkacak Dilan? Eksi çıkacak. Peki iki tane 4'ü yan yana çarparsa kaç olur?
16.
16 olur. Evet. 4 kere 4 16. Dilan buraya bakıyoruz. Buraya da dikkat diyorum. Dikkat diyorum. Evet. Parantez içinde Dilan. Evet. Eksi 4 üzeri 2. Tamam. Peki bu evet bu 2 bu üst evet neyi kapsıyor? 4'ü kapsıyor fakat eksi kapsıyor mu?
Hayır.
Hayır, eksi kapsamıyor. Bu yüzden ne yapıyoruz? İşlemin sonucu ne çıkar?
Negatif.
Negatif çıkar. Evet. Evet. 4 üzeri 2. 2 tane 4'ün çarpımı 16.
16.
Bunlar çok önemli kurallar Dilan. Unutmuyorsun. Evet. Şimdi buraya geliyoruz. Peki üzeri tek sayı olunca ne oluyor Dilan? Ona bir bakalım. Evet, bu ne demek? 3 tane eksi 2'yi yan yana çarp. Çarpalım. 3 tane eksi 2 yan yana çarpalım Dilan. Evet, bir eksi 2 daha yapıyoruz.
Evet Dilan, eksi ile eksinin çarpımı ne oluyordu?
Pozitif.
Pozitif artı. Peki burada eksi var. Eksi ile artının çarpımı ne oluyordu Dilan?
Eksi.
Eksi ile artının çarpımı ise eksi oluyordu.
Eksi.
Evet. Çarpalım. İşlemin sonucu eksi olacak. 2 kere 2. 2 kere 4.
4. 8.
Harikasın Dilan. Harikasın. Dilan şimdi bunu yapalım. Evet. 3 üzeri eksi 1. Bu ne demek oluyor? Üzeri 1 olunca ne oluyordu?
Sayının kendisi oluyor.
Sayının kendisi oluyordu. Yani eksi 3 oluyordu. Harikasın Dilan. Peki Dilan bir soru da yapalım. Eksi 5 üzeri eksi 5 üzeri 2 yapalım Dilan. Bu kaç oluyordu?
25 pozitif.
25 pozitif. Harikasın Dilan. Evet. Şimdi Dilan bakalım burada çok güzel örnekler var. Bunları birlikte yapalım. Evet demiş ki 3 üzeri 2x eksi 6 eşittir 1 ise x kaçtır? Evet. Sonucumuz kaçmış Dilan?
1.
Peki hangi durumda 1 oluyordu?
Üst 0 olunca.
Evet, üstümüz 0 olunca her zaman sonuç ne oluyordu? 1 oluyordu. O yüzden böyle bir şey yapabilir miyim Dilan? Evet, 2x eksi 6'yı 0'a eşitleyebilir miyim?
Evet.
2x eksi 6'yı ne yapıyorum? 0'a eşitliyorum. 6'yı kaça geçiyorum? 2x eşittir 6. X eşittir kaç çıkar Dilan?
3.
3 çıkar. Evet. X'i kaç bulduk? 3 bulduk. Yerine yerleştirdiğimiz zaman 3 üzeri 0 o da 1'e eşittir. Doğru cevap. Evet. Şimdi buraya bakalım Dilan. Dilan bu parantez var. Üzerinde 2 var. O zaman ne oluyordu? Üstümüz 2 olunca, pozitif olunca işlemin sonucu pozitif oluyordu.
Pozitif. Pozitif.
Evet. 2 tane eksi yan yana çarp. Evet.
Artı
Artı 4. Evet. Artı 4 yapar. Devam ediyoruz. Peki üstü 0 olunca 580 üzeri 0.
1.
1 oluyor. Evet. Peki buraya bakalım Dilan. Bu 2 neye aittir bu üst? 3'e aittir.
3'e.
Evet. Negatif, negatif işaretimiz kalıyor.
Eksi 9.
Evet. Burası 9. 2 tane 3'ün evet yan yana çarpımı 9 yapar. Devam ediyoruz Dilan. 4'ten 1'i topluyoruz. Kaç yapar?
1. 5.
5. Evet. Eksi 9. Evet Dilan. Şimdi buraya bakıyoruz.
Eksi 4.
Evet. Büyük olan sayının işareti eksi olduğu için eksi yazıyorum. Evet. 9'dan 5 çıkar. Kaç Dilan?
4.
4. Evet. Cevabımız neymiş? Eksi 4. Bu soruya bakalım Dilan. Evet. Üzeri kaç? Üstüne bakıyoruz. Kaç Dilan?
Tek.
Tek sayı. Evet. 3 tane eksi 1'i yan yana çarp. Evet. 3 tane eksi 1'i yan yana çarp.
Eksi 1.
Eksi 1 yapar. Artı. Evet. Devam ediyoruz. Şimdi buraya bakıyorsun Dilan. Evet. Bu 4 ne aitti? 1'e aitti. Bu yüzden işaretimiz negatif, yani değişmiyor.
Evet.
Peki 4 tane 1 yan yana çarparsa kaç yapar?
1.
1 yapar. Evet. 4 tane 1 yan yana çarparsak da 1 yapar. 100 tane 1'i de yan yana çarparsak ne yapar Dilan?
1 yapar.
1 yapar. Devam ediyoruz Dilan. Evet. Sonra ne oluyor? Artı 18 üzeri 1. Kaç yapar?
18.
18 yapar. Devam ediyoruz. Eksi 1 eksi 1 daha.
Eksi 2 artı 18.
Eksi 2.
Evet. Büyük sayımız kaç? 18. Artımızı atıyoruz. 18'den 2 çıkar.
16.
16 cevabı çıkar. Peki Dilan, bu soruyu sana sorabilir miyim? 501 üzeri, evet. Üstü kaçmış? 578. Evet. Şimdi Dilan çarpalım bakalım. 1 çarpı 1 çarpı 1 çarpı 1 çarpı. Dilan bu şekilde gidecek miyiz?
Gerek yok.
Hayır. Evet. Eğer taban 1 ise her zaman ne oluyordu sonuç?
1.
Her zaman sonuç 1 oluyor. Tek tek uzun uzun çarpmaya gerek yok. Burada geçiyoruz. Peki üst negatif olunca ne oluyor? Evet. Öğrencilerin en çok karıştırdığı konulardan bir tanesi de bu Dilan. Evet, ama iyi bir şekilde dinlersen bu sıkıntıyı da birlikte aşarız. Evet Dilan. Üstü 1 olunca ne oluyor Dilan? Evet. Pay ve payda yer değiştiriyor. Yani biz bu üstteki eksi 2'yi artıya pozitife çevirmek için ne yapmamız gerekiyor öncelikle?
Ters çevireceğiz.
Evet, pay ve paydayı ne yapacağız? Ters çevireceğiz. Ters çevirince buradaki işaret de tersine dönüyor. Yani eksiyken artı oluyor. Yapalım birlikte. Evet. Şimdi bu 2 bölü 5 tersine çeviriyorum. Pay paydan yerini değiştiriyorum. 5 bölü 2 yapıyorum. Böylece ne yaptım Dilan?
Eksiden kurtulduk.
Eksiden kurtuldum. Artık pozitif oldu. Artı yazmaya gerek yok zaten. Evet. Bu ne demek oluyor Dilan? 2 tane 5'i yan yana çarp. Bu ne demek oluyor? 2 tane 2 yan yana çarp. Evet. 5 kere 5 25. 2 kere 2 4.
4.
Evet Dilan. Dilan biraz canlanabilir misin? Dilan ses yok. Evet. Şimdi bu soruya bakıyoruz. Evet. 3 üzeri 2. Önce bu eksiden kurtulmamız lazım. Eksiden kurtulmak için ne yapıyorduk? Pay ve paydanın yerini değiştiriyorduk. Değiştirelim bakalım. 2 üzeri 2 bölü 3 yapıyoruz. Böylece ne yaptık? Evet.
Eksiden kurtulduk.
Eksiden kurtulduk. Devam ediyoruz. Bu ne demek? 3 tane 2 yan yana çarp. Çarpalım bakalım Dilan. Altta da 3 tane 3'ü yan yana çarp. Çarpalım. Evet. 2 kere 2 4.
4.
2 kere 4.
8.
Evet. 3 kere 3. 3 kere 9.
9. 27.
Evet. Sadeleşmediği için bu şekilde bırakıyoruz. Evet Dilan, burada 2 üzeri eksi 3 var. Bu ne demek? Evet. Bu ne demek? Buraya çok dikkat ediyorsunuz. Evet. Dilan. Şimdi bu 2'nin altında ne vardı?
Görünmez 1.
Bilinmeyen, evet, görünmez bir var. Buna hayalet bir de diyebiliriz. Hayalet bir de diyebiliriz ama korkmuyorsun Dilan. Evet, bildiğimiz hayaletlerden değil. Yapıyoruz hemen. 2 üzeri 1. Ne yapıyorduk eksiden kurtulmak için? Ters çeviriyorduk. 2 bölü 1 ise ne yapıyoruz?
1 bölü 2.
1 bölü 2. Evet, üzeri kaç oluyor?
3.
3, artık pozitif oluyor. Bu ne demek oluyor? 3 tane 1'i yan yana çarp demek oluyor. 3 tane 2 yan yana çarp demek oluyor. Evet.
Evet, birleri çarpınca her zaman sonuç 1 çıkar.
1, 4, 8.
2 kere 2, 2 kere 4, 8. Evet, cevabımız 1 bölü 8. Evet Dilan, bir sorumuz burada sıkışmış, ona bakalım hemen. 5 üzeri eksi 2. Önce bu eksiden kurtulmamız lazım. İlk yapacağımız iş bu eksiden kurtulmak. Evet. Eksiden nasıl kurtuluyorduk? Hayalet bir birimiz vardı. Evet, bu hayalet biri yazıyoruz. 5 bölü 1 ne yapıyoruz? 1 bölü 5.
1 bölü 5.
Evet, üzeri kaç?
2.
2 eşittir diyoruz. Evet. 2 tane 1'i yan yana çarp. 2 tane 5'i yan yana çarp. Çarpalım bakalım. 1 kere 1. 1.
1, 25.
5 kere 5. 25. Cevabımız 1 bölü 25.
1 bölü
Evet Dilan. Evet Dilan, biraz canlan. Bakalım. Şimdi bu soruya bakıyoruz. Bu soruda ne var? Eksiden kurtulmalıyız. Eksiden kurtulmak için ne yapıyorduk? Hayalet neyimiz vardı?
1.
1 vardı. Evet. Evet, hayalet bir birimiz vardı. Peki Dilan, bu şimdi evet ne olur öyleyse? Eksi 4 bölü 1.
Eksi 1 bölü 4.
Eksi, evet, eksi 1 bölü 4 olur. Üzeri kaç olur? 2 olur. Peki Dilan, bu 2 evet hem bu sayıya ait hem de eksi ait olduğu için ne olur?
Evet. Pozitif olur.
Pozitif olur. Evet, onu gösterelim. Bu ne demek oluyor? 2 tane biri yan yana çarp demek. Evet, bu ne oluyor? 2 tane 4'ü yan yana çarp demek oluyor. Evet. Üstü çift olduğu için ne oluyor? İşlemin sonucu pozitif oluyor. 1 kere 1.
1, 16.
4 kere 4. Harikasın Dilan. Harikasın. Bazen iyi oluyorsun, bazen kötü oluyorsun. Ben de buna bir anlam veremedim Dilan. Evet, aklım bazen uzaklara gidiyor. Bu soruya bakalım Dilan. Artık her tür soruyu çözelim ki sınavlarda karşımıza geldiğinde birlikte nasıl çözülür öğrenelim. Evet, ne diyor sorumuz? 3 bölü 2 eksi 2. Eksiden nasıl kurtuluyorduk?
Ters çeviriyoruz.
Ters çeviriyorduk. 2 bölü 3. Evet, burası kaç oldu? 2 oldu.
2.
Artı demiş. 4 bölü 5 ters çevirelim. 5 bölü 4.
5 bölü 4.
Evet. 1'i yazmaya gerek var mı Dilan?
Hayır.
Hayır. Çünkü 1 yine sayının kendisi oluyordu. Peki Dilan, devam ediyoruz. Evet, bu nedir? 2 tane 2'yi yan yana çarp. Kaç olur? 4.
4.
2 tane 3'ü yan yana çarp. Kaç olur? 9.
9.
Artı 5 bölü 4. Peki Dilan, paydalar eşit olmayınca ne yapıyorduk? Paydaları eşitliyoruz.
Eşitliyoruz.
Buraya 4, buraya 9. Evet, 4 kere 4.
16.
16. 9 kere 5.
45.
45. Bölü. Evet, 9 kere 4.
36.
36. Evet, paydalardan bir tanesini yazdık. Buraya yazıyorum Dilan. 16 4A.
4 değil hocam, 45.
Evet, burası kaç oluyor Dilan? 45 oluyor. Evet, 45.
Evet.
Evet, yazmayı unutmuşuz. 9 kere 5 45 yapıyordu.
Evet.
Evet, 45 ile 16'yı toplayalım.
Toplayalım.
Evet, 60 61.
60.
Evet, 61 oluyor.
61.
Bölü 36. Sadeleşiyor mu?
Hayır.
Hayır. Öyleyse bu şekilde bırakıyoruz.
Bu soruya bakıyoruz Dilan. 2 üzeri eksi 2. Eksiden kurtulmak için ne yapıyorduk?
Ters çeviriyoruz.
Evet, hayalet bir birimiz vardı. Evet, hayaleti unutmuyoruz. 2 bölü 1, 1 bölü 2 oluyor. Böylece ne oluyor? Eksiden kurtulmuş oluyorum. Artı, evet, devam ediyoruz. Üzeri pozitif olunca ne oluyordu?
Pozitife dönüyordu.
Evet. Evet, üstü çift sayı olunca ne oluyordu Dilan?
Pozitif.
Pozitif oluyordu. Evet, eksi 5 ne olur? Pozitif olur. Yani 5 üzeri 2 olur. Evet Dilan, devam ediyoruz. Buraya bakıyoruz. Üzeri tek sayı. Peki bunun sonucu ne olur Dilan?
Sayının kendisi.
Sayının kendisi. Evet, sayının kendisi kaç? Eksi 15.
Eksi 15.
Evet, harikasın Dilan. Devam ediyoruz. Evet, 1 bölü 2'nin karesini al. 1'in karesini al 1. 2'nin karesini al 4.
4.
Evet. Artı 5 üzeri 2 kaç yapar? 2 tane 5'i çarp 25.
25.
Eksi 15.
15.
Evet, harikasın Dilan. Harikasın Dilan. Devam ediyoruz Dilan. Evet, işlemimiz burada 25 var, burada 15 var. 25'ten 15'i çıkarıyoruz.
10.
Evet, 1 bölü 4 artı 10 olur. Evet Dilan, ne yapıyorduk? Bunu evet paydayla çarpıyorduk.
Çarpı payda topluyor.
Payla ise topluyorduk. Evet, 10 kere 4.
40.
Bir daha.
41.
Evet, 41 bölü 4.
4.
Harikasın Dilan. 41 bölü 4 sadeleşmediği için bu şekilde bırakıyoruz. Evet, burada da harika bir soru var. Bakalım. A üzeri eksi 5. Evet. 1 eşittir 1 bölü 32 ise A kaçtır? Evet Dilan, bu tür sorular çok karşımıza çıkıyor. Şimdi birlikte yapalım. A üzeri kaçmış? Eksi 5. Evet Dilan, ben bu 32'yi görüyor musun?
Evet.
32. 32 ne Dilan, bana neyi hatırlatıyor?
2 üzeri 5.
2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. Yani 2 üzeri 5'i hatırlatmaz mı?
Evet.
Evet. Evet, eşittir 1 bölü ne yapıyorum Dilan? 2 üzeri 5 yapabilir miyim?
Evet.
Evet Dilan. Peki devam ediyoruz. A üzeri eksi 5. Peki Dilan, buraya çok dikkat ediyoruz. 2 üzeri 5. Evet, yukarı çıkınca ne oluyordu? Üstümüz ne oluyordu?
Eksi.
Payla paydan yeri değişince ne oluyordu? Bu üst.
Eksi oluyor.
Evet, bu üstümüz ne oluyordu? Eksi oluyordu. Evet. Yani 2 yukarı çıkınca ne oluyor? 2 üzeri eksi 5.
Eksi 5.
Evet, aşağı indirince ne oluyor? Yine aynı sayıya dönüyor.
Artı.
Evet Dilan. Peki sevgili Dilan. Şimdi dikkat ediyoruz. Evet, bu sayımız 5'ti. Evet, unutmuyoruz, 5'ti. Dilan, A üzeri eksi 5. Buraya yazalım. A üzeri eksi 5. Evet, eşittir 2 üzeri eksi 5. Dikkat ettin mi? Üstleri eşit.
Aynı.
Evet, üstleri eşit. O yüzden paydalar, tabanlar ne olmalı?
Eşit olmalı.
Tabanlar da eşit olmalı. Yani A eşittir kaç çıkıyor? 2 çıkıyor.
2.
Harikasın Dilan. Harikasın. Evet. Şimdi bomba bir soruyla tekrar devam ediyoruz Dilan. Şimdi Dilan, sorumuz demiş ki 3 üzeri x eksi 2 eşittir 81. Evet, ise x kaçtır? Peki 81 neydi Dilan?
Evet.
9'un karesi.
Evet, 81 9'un karesi oluyor.
3 üzeri 4.
Evet, bunu da açalım biraz. 3 çarpı 3 değil mi Dilan?
Evet.
Çarpı 3 çarpı 3. Evet, bu ikisi 9, bu ikisi 9, 81 yapar yine Dilan. Kaç tane 3'ümüz var Dilan?
4.
Evet, 3 üzeri x eksi 2 eşittir. 81 yerine ben 3 üzeri 4 yapabilir miyim?
Tabii.
Çünkü 3 üzeri 4 de 81 yapıyor Dilan. Evet, tabanlar eşit oldu şimdi. Üstlerin olması lazım Dilan.
Eşit.
Eşit olma. Harikasın Dilan. Harikasın Dilan. Evet, 4 x eşittir. 2 kaça geçiyoruz? 2 4 kaç yapar Dilan?
6.
6 diyoruz ve ondalık ifadelere geçiyoruz. Evet sevgili Dilan. Ondalık ifadeler deyince öğrencinin genelde kafası karışıyor. Evet, bu konuya da dikkatimizi verince ne kadar basit olduğunu göreceksin Dilan. Dilan, şimdi bir de yoldan bahsedeyim. Paydası 10 ve onun pozitif tam kuvveti şeklinde yazılan sayılara ne diyoruz? Evet, ondalık ifadeler diyoruz. Ondalık ifadeler. Şimdi ondalık ifadelerde ne yapacaksın? Evet, önce sayının tamamını yazıyorsun. Evet, sayının tamamını olduğu gibi yazıyorsun Dilan. Sonra ne yapıyoruz? Evet Dilan, sayının tamamını yazdıktan sonra virgülden sonraki rakam sayısı birin sağına 0 yazılır. Evet Dilan. Yani bize diyor ki evet 1, virgülden sonra kaç rakam var? 1, 2.
2.
Demek buraya kaç sıfır atacağız? 2 sıfır atacağız. Virgülden 3, sonra 3 rakam olsaydı ne yapardık?
3 0 atar.
Birin sağına 3 sıfır atacaktık. Peki virgülden sonra 5 rakam olsaydı ne yapacaktık Dilan? Birin sağına 5 sıfır atacaktık.
5 0 atacak.
Harikasın Dilan. Öyleyse bu soruları birlikte çözelim. Evet Dilan. Öncelikle ne yapıyorduk? Tamamını yazıyorduk. Tamamı kaç? Evet.
236.
Evet, 236. Sonra ne yapıyorduk? Birin sağına kaç sıfır atmam lazım?
2.
Virgülden sonra 2 rakam olduğu için 1, 2. İkincisine bakalım Dilan. Sayının tamamını yazıyoruz. 58. Evet. Virgülden sonra bir rakam var. O yüzden kaç sıfır atıyoruz birin sağına?
1 0.
1 sıfır atıyoruz. Peki sayımızı yine yazıyoruz. Evet, sayımız kaç? 6218. Evet Dilan. Şimdi birin sağına kaç sıfır atıyoruz? 1, 2, 3.
3.
Çünkü virgülden sonra 3 rakam var. Buraya bakıyoruz Dilan. 548. 548 virgülden sonra kaç rakam var? 2 rakam var.
2.
1, 2. Evet. Şimdi buraya bakıyoruz Dilan. Evet, buraya bakıyoruz. Sayının tamamını yazıyoruz Dilan. 0 yazmaya gerek var mı?
Hayır.
Hayır. Sıfırın bir etkisi olmadığı için yazmaya gerek yok. 24. Evet. Çizgimi çekiyorum. Virgülden sonra kaç sıfır var Dilan?
2.
1'in sağına 2 tane sıfır atıyorum. Evet. Burada ne yapıyoruz? Sayının tamamını yazıyorum. Sonra ne yapıyoruz Dilan? Virgülden sonra kaç tane rakam var?
1.
Bir tane var. Bir sıfır mı atıyorum? Evet Dilan, bu yolu beğendin mi? Bu yoldan soruları çözersen çok rahat edersin.
Evet.
Evet, bomba gibi olur sınavlarda. Evet.
Şimdi buraya bakalım Dilan. Burada ne diyor? Evet. Şimdi sayımızın tamamını ne yapıyoruz? Yazıyoruz. Sonra ne yapıyorduk Dilan? Birin sağına, evet, virgülden sonra kaç tane var?
2 0.
2 0 var. Harikasın Dilan. Harikasın. Peki Dilan bunu ne yapıyoruz? Evet. Bunu ondalık göstereyim. Evet, nasıl yapıyor? 534'ü 100'e bölüyoruz değil mi Dilan?
Evet.
Evet, 534'ü kaça bölüyoruz? 100'e bölüyoruz.
100'e.
Tamam, bir bölelim. Kaç çıkacak Dilan? 534'ü 100 sayısına bölünce kaç çıkıyor? Evet, 5'te yok. 3, 53'te yok. 534'te kaç defa var?
5.
Kaç defa var Dilan?
5.
5. Evet, 5 kere 100 500. Evet, buraya kaç yazıyoruz?
0.
Evet, 4, 3, 0. Harikasın. 34'te var mı?
Hayır.
Yok. Buraya bir 0 atıyorum. 340'ta.
3.
Evet, buraya bir virgül atıyoruz değil mi?
Evet.
340'ta kaç defa var?
3 kere.
3. 3 kere 100.
300.
300. Evet, aşağı indiriyoruz. 0, 4. Evet Dilan, burada harika bir şey göstereceğim sana. 400. 400'de 100 var mı?
4 kere var.
4 kere var. Evet, 4 kere 100.
400.
400. Evet, işlemimiz burada bitiyor Dilan. Tamam mı? Evet, işlemimiz bittiğine göre bir bakalım. Sonuç kaç bulduk? Virgül 34.
5,34.
Ben diyorum ki Dilan, böyle uzun uzun bölmemize gerek yok artık bu sayıları. Nasıl yapacağız Dilan? Evet. Evet, bakıyoruz. Eğer paydadan bir sıfır silersek bir virgül koyuyoruz. Tamam, buraya.
Evet.
İkinci sıfırı silersek virgülümüz nereye gelir? Buraya gelir. Dikkat ettin mi Dilan? Ne oldu? 5,34. Evet. Taban ne oldu? 1 oldu. Yazmaya gerek yok. Dikkat ettin mi? İkisi de eşit çıktı. Uzun uzun bölmek yerine kısa yoldan bu şekilde yapabiliriz.
Evet.
Yani payda kısmından ne kadar sıfır siliyorsak o kadar virgül sağdan sola kaydırmalıyız. Anladın mı konuyu?
Evet.
Harikasın Dilan. Harikasın. Evet. Şimdi Dilan buna bakıyoruz. Dilan buna bakıyoruz. Evet. Burada ne görüyoruz? Evet. 1000 sayısı. 1000 sayısı onun kuvveti şeklinde nasıl göstereceğiz Dilan? 10. Evet. 10 üzeri kaç yapacağız Dilan? Dilan sıfırları sayıyoruz. Kaç sıfır var burada? 1, 2, 3.
3.
Öyleyse buraya kaç sıfır atıyoruz? 3 sıfır atıyoruz. Buraya bakalım Dilan. Onun kuvveti şeklinde 10'umuzu yazıyoruz. Burada kaç sıfır var Dilan?
2.
2 0. 2 yazıyoruz. Dilan burada kaç var?
Bir tane 10 var.
Evet. Bir tane kaç sıfır var?
1.
Evet. 1 yazıyoruz. Dilan buraya bakıyorsun. Evet. 10 üzeri kaç olur Dilan bu?
0.
0. Çünkü 10 üzeri 0 kaç yapar? 1 yapar. Peki Dilan buraya bakalım. 10 üzeri eksi 1.
1 bölü 10.
Evet. No. 1 bölü 10. Peki 10 üzeri eksi 2?
1 bölü 10 üzeri 2.
Evet. 1 bölü 10 üzeri eksi 2 olur. Evet. Bu da 10 üzeri kaç? Evet.
1 bölü 10 üzeri.
1 üzeri 10 üzeri 2 olur Dilan. Evet. Burası 10 üzeri 2 oluyor. Benim kafamı da karıştırma Dilan. 10 üzeri 2. 1 bölü 100 oluyor. Tamam mı Dilan?
Tamam.
Peki onu yaptıktan sonra sorumuza geçiyoruz. Evet Dilan, burada ne görüyoruz?
Evet, burada bakalım ne yapıyorduk burada? Sayımızın tamamını yazıyorduk. Sonra ne yapıyorduk? Birin sağına virgülden sonra 10 eksi sayının tamamını yaz. Sonra 2 sıfırını at. Evet, paydalar eşit olmadığı için eşitleyelim paydaları. Evet, burayı 10'la burayı 1 ile 10 kere 2 kaç yapar Dilan?
20,
20 bölü 100 eksi 36 bölü 100. Evet Dilan, bakıyorsun. 20 eksi 36 bölü paydalardan bir tane yazıyoruz. Evet. Büyük olan sayımız kaç? 36. İşaretimiz ne olacak? Negatif. 36'dan 20 çıkar.
16. Eksi 16.
36'dan 20 çıkar. Evet.
Eksi 16.
Eksi 16. Evet. Eksi 16 olacak. Payda kaç? 100. Evet. 16 2'ye bölünüyor mu?
Evet.
Evet. 100 2'ye bölünüyor mu?
Evet.
Evet. 16 2'ye böl.
8, 50.
8. 100'ü 2'ye böl. 50. Evet. Devam ediyoruz Dilan. Yine bölünüyor mu 2'ye?
Evet.
Bölünüyor mu?
Evet.
Evet. 8'i 2'ye böl. 4.
4, 25.
52'ye böl. 25. Peki bölünüyor mu? Ortak bölen kaldı mı?
Hayır.
Hayır. Bu şekilde bırakıyoruz. Evet, bu soruya bakıyoruz. Harika bir soru. Harika bir soru. Evet Dilan, bu soruları çözmenin çok basit bir yolunu göstereceğim sana. Sınavda çok öne geçeceksin. Evet Dilan. Şimdi Dilan, virgülden sonra kaç rakam var burada?
2,
Peki bu tabana bakalım. Yani payda bakalım. Virgülden sonra kaç sıfır var?
2,
Kaç rakam var? 2 rakam var. Virgülden sonra rakam sayıları eşitse direkt sayıları olduğu gibi yazabilirsin Dilan. Evet.
50.
Evet. Harikasın Dilan. Burada ne yapıyoruz Dilan? Evet. Virgülden sonra kaç rakam var?
2, 1.
2. Burada kaç rakam var? Ne yapacağız?
Bir 0 koyacağız.
1 0. Evet. 2'ye tamamlayacağız Dilan. Evet. 120 bölü 60.
60.
Harikasın. Eksi var burada. Dilan, virgülden sonra kaç var? Kaç rakam var burada?
2,
Peki burada kaç rakam var?
1,
Evet. Öyleyse ne yapacağız? Buraya 1 0 koyacağız.
0,
80 bölü 40.
40.
Evet. Virgüllerden kurtulduk mu Dilan?
Evet.
Evet. Peki 180 54'e bölsek kaç olur?
2,
2. Harikasın Dilan. Peki 120 60'a bölünce 120, evet, sıfırlar gider.
2,
12 6'ya bölünce kaç Dilan?
2,
2. Harikasın. Buraya bakıyoruz. Sıfırlar gitti. 8'i 4'e bölünce Dilan?
2,
Eksi 2. Evet. Evet. Önce 2 2 daha 4. Eksi 2. 4'ten 2 çıkar.
2.
2. Harikasın Dilan. Harikasın. Bugünkü konuyu da çok iyi anladın. Evet. Bundan sonra her hafta düzenli olarak konuları buradan vermeye çalışacağız. Bu yüzden bizi takip etmeyi, abone olmayı unutmuyorsunuz. Hepinize başarılar diliyorum.